Panikle caddeye geçerken gördüm. Gel bakayım gel. Gel. Bebeklerini mi arıyorsun sen? Gel. Bebeklerini mi çağırıyorsun? Gel bakayım gel. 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 Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel. Buldun mu bebeklerini? Gel. Gel burada burada. Gel. Gel buraya koyuyorum bak gel. Bebeğini de gördüm gel. Bebeğin burada gel. Kaybolmamış gel. Gel bakayım gel. Burada bebeğin gel. Gel. Gel bakayım gel. Bebeğini de getireceğim. Bebeğin yiyor gel sen de ye gel. Bak kaybolmamış bebeğin bak. Yazık bağırıyor. Panikle caddeye geçerken gördüm. Heh, gel bakayım gel hadi hadi. Hadi. Maşallah. Maşallah. Senin bebeğin mi bu? Ha? Ötekiler mi kayboldu? Değil mi kuzum? Öteki bebeklerin yok mu? Bulamadın mı? Al anne. Suyunuz da burada tamam mı? Hadi bakayım. Hadi afiyet olsun.